E, tabii biz yirmi senelik hedefimiz olan, adeta bir anlamda kızıl elmamız olan e, insansız hava araçlarında bir anlamda e, en üst e, noktasındaki zirve olan insansız savaş uçağımızı e, geliştirme e, yirmi senelik hayalimize devam ediyoruz. Hatta buraya gelmeden az önce de bir e, yer testi daha vardı. İnşallah ilk uçuşuna gün sayıyor. E, savaş uçağı olacak. Kızıl Elma'nın e, son e, aşamalarındayız diyebilirim. En son Teknofest'teydi. Uçacak prototipi götürmüştük oraya. E, İnşallah e, iki bin yirmi üçte e, ilk uçuşunu başarılı yapacak. Ülkemizin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızıl Elma'nın bugün ilk prototipiyle ilk motor entegrasyon çalıştırma testini başarıyla tamamladık. Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun.